Bu videoda ı sesini öğreneceğiz. Bu çizgi öğretmenim? Evet Darcan, ı sesi sadece bir çizgiyle yazılır. Şimdi bazı varlıklar göreceğiz. Bunların adında ı sesi var mı bulalım. Bu nedir Darcan? Yılan. O zaman yılan ı sesi var mı? Evet öğretmenim. Harikasın Darcan. Yılan. Gördüğünüz gibi kırmızıyla işaretledik. ı sesi var. Darcan bu ne? Öğretmenim pikniğe gittiğimizde babam bununla mangal yapıyordu. Mangalda yapılmış et yemeği seviyor musun? Çok severim öğretmenim. Peki bunun adı ne? Izgara. Peki ızgara. I sesi var mı? Var öğretmenim. ızgara dediğimde var. Çok güzel. İşte şimdi de yeni bir nesnemiz geldi Darcan. Bunun adı ne? Bunun adı da ayna öğretmenim. Peki adında ı sesi var mı? Yok öğretmenim. Harikasın. Demek ki aynada ı sesi yok. Bir ekranımız geldi ve bu ekranda mavi renkli akan bir şey var. Nedir bunun adı? Irmak öğretmenim. Irmak derken ı sesi var mı Darcan? Irmak var öğretmenim. Harikasın. Çok güzel. Irmak derken yine ilk başta ağzımızdan ı sesi çıkıyor. Irmak. Bu ne Darcan? Kalem. Harikasın. Hemen söylediğin o zaman kalemde ı sesi yok. Peki? Mısır. İki tane var öğretmenim. Çok güzel. Mısır'da da tam iki tane ı sesi var. Mısır. Çok güzel Darcan. Tebrik ediyorum seni. Sağ öğretmenim. Teşekkür ederim. Darcan şimdi de ı harfi nasıl yazılır görelim. Tabii ki tek çizgiyle öğretmenim. Doğru söyledin Darcan. Ama kılavuz çizgili defterimizin satırına I harfi nasıl yazılacak inceleyelim. Gördüğünüz gibi büyük I harfi yukarıdan aşağı doğru tek çizgi şeklinde yazılır. Şimdi bir de kılavuz çizgili defterimizin satırına nasıl yazılır onu inceleyelim. Gördüğünüz gibi 3 tane boşluğumuz var kılavuz çizgili defterimizin satırında. En üstündeki boşluğun üstünden başlayarak ortadaki boşluğun altına kadar çizeceğiz. Tek hamlede alttaki boşluğumuz ise boş kalacak oraya geçmeyeceğiz. I harfimiz de yine büyük I harfi gibi tek çizgiyle çizilir. Arada küçük bir farkımız var. O fark ise gördüğünüz gibi I harfimiz sadece ortadaki boşluğa yazılır. Büyük I harfi gibi üstteki boşluğa yazılmaz. Alttaki boşluğumuz ise yine boş kalacak. Dercan şimdi biraz okuma yapalım. Ekrana gelen harfleri önce ayrı ayrı sonra birleştirip okumalısın. <laughs> E, Birleştirirken sesleri ı, şeklinde ayrı söylememelisin Darcan. Onları ı şeklinde birleştirmelisin. Tamam öğretmenim. O zaman ı. Hı. Aferin. İşte böyle. Hı. Hı. Arkadaşlar sizler de Darcan'la birlikte okumaya devam edin. Hı. Şimdi biraz uzun heceleri okuyalım. İlerledikçe zorlaşıyor mu öğretmenim? Tabii. Sen de ilerledikçe okumanı geliştiriyorsun. O yüzden sana zor gelmeyecektir. Ne? L İşte bu kadar. Darcan sen okumanın mantığını anladın. Aferin sana. K? Ü. Ü. A ben. Ne? N Yanıt derken sonradan söylediğim hece dersin sonuna kadar izlediğiniz için hepinize aferin arkadaşlar. Dersi sonuna kadar izleyenler yorumlara bu emojiyi eklesin. Biz de kimler dersi sonuna kadar izlemiş görelim.